Arkadaşlar, herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 0 kilometre Mini Countryman arkadaşlar. Müşterimiz aracını bayiden alır almaz bize getirdi. Biz de bu değerli aracı değer kaybına karşı, dış darbelere karşı, dış etkilere karşı korumak için Stek boya koruma filmiyle en ince ayrıntısına kadar koruma altına aldık arkadaşlar. Aynı zamanda aracımızda cam filmi mevcut değildi. Ön camımız LLumar Air 80, yan camlarımız ise ATR 35 olmak üzere Countryman aracımızı komple LLumar cam filmiyle de güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma altına aldık. Bunun yanında ön cam su itici, iç ekran koruma bantları, jant seramiği, iç mekan seramiği gibi koruma uygulamalarımızı da tamamladıktan sonra aracımızı müşterimize teslim edeceğiz. Bu da son hali. Arkadaşlar, ürünün netliğini ve parlaklığını görmeniz için bakın yakından çekiyorum. Plotter bilgisayar kesim, hepsi içeriye dönük arkadaşlar. Genelde müşterilerimiz bunları soruyor. <clears throat> Gel böyle. Arkadaşlar, aracın hiçbir zaman logolarını kesinlikle sökmüyoruz. Logoları hepsi bakın plotter bilgisayar kesim. Profesyonel bir şekilde. Aracın buradan baktığınızda kaplı olduğunu dahi anlayamazsınız arkadaşlar. Bu tarz değerli araçlarınızı muhakkak boya koruma filmiyle koruma altınıza almanız lazım. Çünkü sokağa koyduğunuzda, trafiğe çıktığınızda hani değer kaybını ve kazaları önlemek için arkadaşlar gerçekten faydalı. Gel içeri Hasan'cığım. Arkadaşlar, ön camımız LLumar Air 80, LLumar'ın göz bebeği. Yan camlarımız ise LLumar'ın ATR 35 serisi. Ekran koruma bandımızı bakın profesyonel bir şekilde aracımıza uyguladık. Siz de sizin için değerli olan araçlarınızı, değer verdiğiniz araçlarınızı gerçekten profesyonel iş ve işçilik istiyorsanız muhakkak Birlik Oto'ya getirmenizi bekliyoruz. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler.